Herkese merhabalar, Teteoka Games hoş geldiniz. Ben Doğukan, tek bölümlük mini seri Luxemburg denemesi yapacağım. Bakalım Luxemburg nasıl olacak? Ben bir tık bir girmişim atmıştım bunlara. Şimdi burada herhangi bir politik şey yok. Tamam mı? Politik yer yok. O yüzden biz direkt endüstriye gireceğiz. Endüstriye neye gireceğiz? Çünkü herhangi bir kaynağımız yok. Tek bir tane supply'ımız var. Sonracıma fabrika olarak da bir haltımız yok. Ben buraya özür dilerim. Ben buraya bir tane havalimanı basıyorum ama havalimanı zaman basmamız 14 Mart'a kadar gidiyor. Vay anasını avradını diyoruz ve diyoruz ki buraya kale kuralım. Kale kuruyoruz. Kalenin tanesi atanacak işte inşallah. Bakalım devam edeceğiz hızlı hızlı. Ben böyle gelişmelerde sizi göstereceğim. Asker şu an bir şeye basmıyorum. Manpower tutalım diye düşünüyorum. Aslında askerimiz hiç yok aslında bu arada. Şey yapalım. 2-2 kalsın yani. Dur. 1-1 kalsın bari o zaman. Evet, yani mantıklı. Tamam. Konum burası. Hadi görüşürüz. İlk odamız geldi. Ben buradan bunun yerine hızlıca militer fabrika ettirip devam ettirmek istiyorum. Abi komutan işte komutanlar yokmuş. Yeni komutan atadık. Yani bir tane daha ver bakayım bize. Yani baksana şunların ne abi komutanın iğrenç ötesi. Ne yapacağız bilemiyoruz. Devam. Hemen sınırlı askerde getiriyorum ki biraz da manpower'ımız gelsin yanımıza. Çünkü çok büyük sıkıntılarımız var arkadaşlar. Şimdi şöyle bir şey var. Bir tane askeri fabrika aldık artı bir tane. Tamam mı? Burada fabrika sayımız 2'ye çıktı. Bizi rahatlattı biraz. Zaten demir eksiğimizi hallediyoruz. Onlar tamamlandı. Buradan da şu bitince diye tane artı %10 aldık. Fabrika inşa hızı pek düşünmüyorum. O yüzden şunu alacağım. Çünkü bu yani bu daha çok işimize yarar. Bizim üretim kapasitemizi arttırmak için. Böyle bir devam edelim. Yeni seviyeye geçelim. Army Experience gerektiği için direktman savunmaya basıyoruz. Çünkü full artı full savunacağız bu bölümde. Üretim bitti buradan. Biz şu an fabrika çıktısını alacağız. Çünkü burada üretim verimi ama fabrika çıktısı. Bu biraz daha iyi. Buradan şunu seçiyoruz. Altyapıyı seçtik. Buradan bir radyo araştırıyoruz.
Aa! Ben video durmamışım. Kusura bakmayın, kusura bakmayın. Unuttuğum bir şey vardı. Faşist desteği verdik buraya şimdi. Üretim bandımı 2'den 1'e indirdim. Böyle böyle 1-1 yaptım. Şöyle bir tane topçu basacağız buraya. Çünkü şöyle 2.8 kalmış elimizde biraz. Destek ekipmanı bize gerekiyor. Hatta destek ekipmanı gerektiğini şöyle de belirtebiliriz kendimize. Buraya gelip lock diye bir okeydi. Engine kampı kaydettikten sonra eksi 208 aslında gayet de ideal. Politik power bunu yapacağım ama önce şu araştırma yapmak istiyorum. Ben de böyle bir delikanlıyım hadi abi. Her ne kadar bunu yapmak istemesem de inşaat hızı gerekiyor maalesef. Radyomuz oldu. Ben şimdi uçak savar açıyorum ki bölgeye uçak savar desteği koyalım. Buradan bir politik power almaya başlayalım. Burada çok güzel bir şey buldum. Hem saldırı hem savunma veriyor piyade için. Mükemmel bir şey aslında bu. Bunu direkt aldık. %15 savunma mükemmel. 10 da orada 25. Kaleler maleler mükemmel. Şunu alıyorum. En fazla fabrika sayısı verdiği için şunu almam gerekiyor birazcık. Geliyor. Luxemburg agresif bir milliyetçi duygu büyüdü. Ve faşist idealleri destekleyen birkaç partiye yol açtı. Gücünü zorla uygulayan bir devlet. Onlar komünistlerden daha çok. Çat faşizm, faşizm, la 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 la. Politik çabamız artmış oldu. Ortaklaştırıcı topluluk. Aa. Üzdü. Üzdü. O zaman biraz bekleyeceğiz. Hükümet değiştirene kadar bunu bekletiyoruz. O yüzden lak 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 lak. Binalar. Madem puanlar kullanmıyoruz. Ve endüstri hızlı basalım bakalım. Buradan hemen arazi doktrinini düşünmeye alıyoruz. Ve böylece bir doktrin açmış bulunmaktayız. Şunu alacağız aslında. Derinlemesine yapan hendek kazma hızı artsın. Daha fazla hendek kazma limiti gelsin. Defansifin dibi dibi bunu düşünüyorum. Ya da buna bakarsak bakalım. Buradan savaş erzaksı dayanma falan. Fazla planlama alalım bunlara. Tamam mı? Defans veriyor. Atılım veriyor.
Bunlar bizim işimize gelmiyor aslında ama yapacak bir şey yok. Defans veren başkan, ben biraz bakayım geleyim. Karar verdim, bunu alıyorum. Bakan, siperlerin üstüne gidelim. Hendekleri kazıp devam edelim. Bye bye. Uçak savarımız oldu mis gibi. Oh, tadından da yenmez artık bundan sonra. Bunlar varsa bundan bir şey çıkmıyor. Şimdi bize artı puan kazandık şeyler önemli ama aslında var ya, bize bir kamyon gerekir ya. Mı? Kamyon dur, kamyon dursun. Kamyon cepte. Kamyon cepte. Kamyon cepte. Biz radyo açalım. İkinci seviye inşaat yapalım. Bir tane daha şey bak. Ne oldu? Fabrikamız arttı. Fabrikamız arttı. Artık hafta 6 tane gelecek. Bakalım daha şimdi artıyor bak. Hızlı hızlı artıyor. Güzel şeyler olacak tabii ki. Bu destek yapma konusunda hızımız artacak, güzel olacak da. Ne edeceğiz tam bilmiyorum. Ben ne olur ne olmaz hızlıca bir şey olmasın diye artı bir tane topçu koyuyorum. Bakalım nasıl kısmet. Artık şunu yapmak zorundayım. Çünkü ikinci seviyesi gelecek ve şunu ilerletmek zorundayız. Tamam. Şöyle bir şey yapacağım. Biraz bastır bunu, tamam mı? Sonra bize günlük faşizm desteği arttıracağız ve istikrarsız hükümet olayı var. Ben günlük faşizm desteğini arttırma taraftarıyım. Biraz daha şimdi devam edelim bakalım ne olacak bakalım burada. Faşizm desteği biraz biraz artıyor. Her canlı faşist olacaktır ama bazılarının ufak bir yardım gerek diyerek ilerleyen seviyelerde komünizmi de banlayarak güzel güzel şeylere sahip olacağız. Hemen silahlandırmamız oldu ve buna basıyoruz. Ne oluyor? Lak iki tane sivil fabrika geliyor bize. Mükemmel. Buradan şimdi buna geldim elimize. Bir tane geldi. O hafta 2 2 3 3 yavaş yavaş gelsin bakalım. Biraz uzun bir konuşma. Faşist saldırı bölüklüğü kuruluyor. Siyasal ve askeriye her zaman faşizmle iç içe geçmiştir. Büyüyen siyasi hareket paralel olarak falan filan. Sadece ülkedeki hainleri korkacak bir şeyleri var. Hain değilsen neden olsun? Faşizm geliyor, gümbür gümbür geliyor. Şimdi şuradaki araştırma bitti arkadaşlar. Ondan önce şimdi şöyle bir şey yapıyoruz. Bizim gücümüz 42, o da 54, tamam mı? Buraya geliyoruz. İtibarsız hükümet deyip lak diye şuna basıyoruz. Bizim gücümüz 47 mi oldu? Abav. Faşizme gitmiş. Ne yapıyoruz bu sefer de? Pardon, komünizm gitmiş. Komünizmi yasaklıyoruz lak diye. Oldu bizim oyumuz 51. Bir de şimdi 100 puan lazım. Ben 100 puan şimdi beklerken bekleyemeyeceğim için, gelmeyeceği için maalesef ulusal olarak seçiyorum. Bunun için de ordu çabası olarak kendimizi gösteriyoruz. Radyo geldi. Radyo olduğu için lak diye şuna basıyoruz. Araştırma puanımız yükselsin. Malzemeleri sattığımız için malzeme bonusu lazım bize. Hemen destek silahları 2 seviye alıp savunmamızı daha da arttırıyoruz. Japonya bizlere tutmuş, artı 15 olmuş böylece. Ne oldu biz? Lak diye faşizmimiz yükselmiş oldu. Ulusal referandum yapacağız. 100 puan gerekiyor. Az kaldı.
Hemen buradan kamyon araştırıyoruz mis gibi. %300 hızlı hızlı 50 günde falan kamyon çıkartırız. Buradan güzelce komutu güç kazanımını arttırıyoruz seviye olarak. Burada yeni fabrikamız oluşturmaya başladık. Bir tane yerimiz açıldığı için işimize yarayacak. Askerleri eğitmek zorundayız maalesef ki. Asker seviyeleri artsın. Güzel güzel şeyler olsun elimizde. Ama biraz bir durduracağım. Çünkü kaybımız fazla biraz. Ve o an geldi. Lay lay lay. Faşist. Çok güzel oldu. Çok da güzel, iyi oldu. Tamam mı? Motorize equipment. Abi dur ya bir dakika. Motorize bir. Kusura bakmayın. Durun. Durun, yapacak bir şey yok. Önce faşizm. İnsan lazım. Askeri birliğimiz oldu burada. Traktör kalsın. Şuna bas. Buradan milliyetçilik odana geçiyoruz hızlıca. Buradan dürbün alacağız keşif olarak. Endüstriden çıktı üretimini arttıracağız. Çünkü çok önemli bizim için bu maalesef ki. Askerler hala idman yapıyorlar. 2 seviyeler, 3 seviye olmak üzereler. Az kaldı. Hızlıca militarizm basıyoruz. Artık lütfen asker gelsin be. Askerlerimiz 3 seviye oldu. Çatışmada artı %25 bonus veriyor. Bunların seviyeleri her geçen yükselecek. En iyi asker Luxemburg askeri. Yolda geliyor hepsi. Buradan da güzel bir defans alıyoruz kendimizi doktorundan. Devam edelim. Artık burada bunu yapabiliyoruz. O yüzden erken seferberliğe lak diye kurarak biraz daha avantaj sağlayacağım. Buradaki fabrikamda 3 hala değişmedi ama olsun. Yeni silah üretimine geçiyoruz hızlıca. Geldi gönlümün efendisi geldi. Hemen Young Military diyeceğim de Young Military'e gidemeden önce motorize girmek gerekiyor hızlıca. Well well well. Bir askeri fabrika geldi elimize. Bununla beraber düşüncem şu. Şu. Piyade ekipmanını arttırabilirim. Ama biraz da anti-air koyabilirim. Anti-air koyabilirsem uçaklar için güzel olur aslında. Yani bu çok soru işareti kafamda ama bir tane anti-air koyacağım ya. Ya da dur. Tedarik zincirini arttıracağız trenlerle. Aslında evet. Bunu basalım biraz. Birkaç tane trenimiz olsun sonra truck basarız. Uçak savaşı şu an giremiyoruz maalesef ki. Gözlemci bölümümüz gelmiş bulunmakta. Bu bizi baya baya rahatlatacak. Artık 1939 olduğuna göre hendek kazmayı seviye yaparak savunmamızı daha da güçlendirebiliriz. Kamyon oldu. Burada asker bonusunu devam ettiriyoruz. Burada eksiğimizden stoklarda bir şeyimiz yok. Devam ediyoruz. Güzel. Aa, şöyle bir şey oldu. Ordunun asker sayısı azdı ama arkadaşlar yine asker gelince level'ları düşmeye başladı bunların. Eğitim olarak. O yüzden zorunlu eğitim koyacağız tekrardan. Maalesef ki iğrenç bir durum benim için bu. Üzdü. Tekrardan şunu vilayetteki fabrika hızını arttırmak istiyorum ama önce kaynak verimini arttırıp demir sayımızı arttırmamız gerekiyor ki gemileri, şey gemi diyorum. Topçular yapalım.
Aa, yeni bir komutan atadık. En fazla hendek kazmayı arttırıyoruz buradan. Full defans doktorun olarak. Buna daha bir seviye gelmedi. Askerler 7 seviye oldu. 800'de manpower var. Bayağı iyi. Buradan geniş zorunlu askerlik kapsamını aktif ediyoruz. Artık daha fazla insan gelsin, yollarımızı güçlendirelim. Young militarizm'e gelmiş oldu. Detaylar bakımından mükemmel. Bir de paramilitarizm koyarsak buraya bölük antrenman zamanını daha kısa süre indiriyormuş ve bu avantajlı. İşte geliyor trak harekat. İşte geliyor trak harekat. Arkadaşlar, hazır mıyız buna? Milletçek hazır mıyız? Ben değilim. Bastım. Bakalım girdi. Ama olsun. Ekipmanlarımız güçlü ve kuvvetli olsun. Dimdik. Şunlar şu zaman hızlıca fabrika basıyoruz. Trakta basıyoruz bir yandan. Doktorun geldi hazır olarak. Lak diye koyarsak atılım hafif saldırı. Geç gitsin ya, yapıştır. İsteme istemeye de olsa süvari keşif kıtası koyarak seviyemizi yükseltmemiz gerekiyor. Bütün manpower patates olacak şimdi, izleyin bizi. Aa, kamyon geldi. Kamyon çok güzel bir icattır aslında ama bizim işimize şu an <laughs> yarayacak, yarayacak, yarayacak. Çünkü şunu açacağız, şunu açacağız, bunu açacağız. Eğer bunu koyarsak arkadaşlar daha fazla tecrübemiz geliyor. Tecrübe kaybetmeyeceğiz. Ivır zıvır olacak, güzel olacak. Bunu görmeniz için kamera şendirdim. Çekirdek arazi üstünde bölük savunması %10, yani bizim defans yerimizde. Aa, işte bölük savunmamız arttırıyor, saldırı gücümüz arttırıyor falan filan. Gayet de ideal. Yapıştır. Tabi orada insan geldiği için level'lar düştü yine 2 seviye. Onları arttırıp 3 seviye çıkaracağız tekrardan. 3 seviyeden fazla 5 seviye kadar falan level almıyor maalesef. Bu beni üzdü. Ama her yeni insan geldiği zaman tekrardan eğitmek falan biraz yoruyor. Derken boşta sivil fabrikalar ne demek oluyor bu biliyor musun? 3 seviye olmuş demek oluyor bu. Şimdi ben buraya hub'ımı başka hub yapamıyoruz değil mi? Olmuyor. Okey. Tren yolu edemiyorum. Yol full. Hava üstünlüğü var ama bir bok kazan yaramıyor. Gerek yok. Çünkü uçağımız hiç yok elimizde. Aa, uçak savar tekrar yapacağım. Radarın bir seviye, radarı iki seviye çıkartabilir miyim? Bakayım. Bunlar 12'de. Bir tane radar bas. Aa, basamıyorum da seviye çünkü yükseltemiyoruz. Anladık. Ben iki tane daha bundan basıyorum da yolumuz devam etsin. Sürekli olarak bir şeyler üretilsin. En kötüsü bir şey. Taban savaş desteğini veriyoruz. Aa, sonra buraya geliyoruz. Buradan. Buna tıklayıp kısmi seferberliği ilan ediyoruz. Buradan sonra da sırada şu var. Bundan sonra bunu yapacağız. 150 olunca. Çünkü demirimizi hala adamlara verdiğimiz için sıkıntımız var. 6 veriyoruz. 6 iki tanesi bize gelecek. Kurtarırız biraz. Keşif bastığım için keşifi artı 2'ye bastırıyorum ki seviyemiz yükselsin. Çünkü zaten ordularımız artık bildiğiniz üzere keşiflerimiz vardır. Aa, seviyeleri 3 oluyor. Gayet de güzel. Tavsiye ederim. Oynayın. Hoppa. Bu da 3 olsun. 3 oldu. Çabuk çabuk çabuk. Parmaktan sonra olmadı. Geliyoruz. Nazi Almanyası bize hak iddia ediyor.
Evet, teşekkür ederim. Geliyoruz. Buradaki sivil fabrikaları artık askeriye çevirmeyi düşünüyorum. Bir tanesini çevir 2 Aralık 3 ay falan sürüyor. Yapacak bir şey yok. Devam. Deneyelim. Bir tane asker basıyorum. Manpower bok oldu. Önce 5 fabrika bir tane yer açıldı yer olarak. Şimdi buraya hızlıca Luxemburg koyuyoruz. Bir tane fabrika kuracağım. Research'üm geldi yanıma. Bunu basmıştık. İnşa hızı olayı buna basacağız. Savaş sesleri benim kulağım patladı önce arkada. Aa, bunlar böyle kalacak. Buna dokunamıyorum. Topçu olarak artı bir topçu basacağız. Çok geri kaldık ama yapacak bir şey yok. Aa, bize saldıracaklar artık. Çok korkuyorum. Buradan hızlıca ihracata veriyorum ki. Heh, 3'e indi. Oh tamam. Demir sıkıntımız kalmadı. Mükemmel. Tek derdimiz buydu. Bunu başardık. Tek derdimiz buydu arkadaşlar. Cumhuriyetçi İspanya müttefiklere katılmış. Bu da mihvere katılmış. Lan nasıl bir oyun oynuyoruz biz? Ben askerle topçu koydum arkadaşlar. Topçu oldu bunlar. <laughs> Korkuyorum. Manpower çok az ya. Ya manpower olsa var ya her şey güzel olacak aslında da. Deniyoruz bakalım. Savaş açıldı. İttifaka gir dediler. Girdik. Yapacak hiçbir şey yok. Korku dolu anlar. <laughs> Geliyoruz. Almak istediğim tek şu alttaki bölge, tamam mı? Çünkü iki tane şey var. Saplarta. Buraya alırsak işimiz geliyor. Yoksa çok sıkıntı. Buraya alabilmemiz gerekiyor Almanlardan. Bakalım. Burada hemen sızma olarak bunu seçiyoruz. Bakalım toparlayabiliriz. Çok güzel olacak. Şu an hala bir saldırı girmedi bize. Alt taraf duruyor. Bakalım. Fransa düşecek, az kaldı. Derken savaş yönetti. Paris'in düşüşü. Çok güzel. Buraya almaya çalışırken öleceğim sanırım. Bilmiyorum. Dur. Durduk. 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 Ben şimdi buradan bekleyen hattı çekiyorum sadece olarak. Tamam mı? Ah. Bir de bir defans doktrini koyalım. Hadi bakalım. Devam. Sadece bu kadar. Çünkü F4'e bastık, tamam mı? F4'te burası supply hattımız var elimizde. Aa, yol tamiri falan filan var. Bunu yapalım. Bunu şöyle çevirelim. Şöyle şimdi abi. Bunlar division'lar hep bu, tamam mı? Aa, ölüyor bizim birine. Öldük lan biz. Battık ya. Division'ları patlattılar bile. Sanırım başaramadık. Dur bakalım.
Yani biz dayanıyoruz ha. Arkadaşlar bir saniye, biz dayanıyoruz ha. Rol miyiz bunlara? Aa. Biz bildin dayandık ilk saldırıya. Ama bak buraya almadan önce bizim asker patladı, fark ettiniz değil mi? Detail'i geç. %200 topçu atışı. 2 seviye top. Basacağız basacağız. Heh dur, bir araçla bu var. Ben şimdi bunu neye verebilirim? Trak mırak var elimizde. Buna gerek var mı? Yok. Anti uçak falan hiç asla bunlara gerek yok. Artilleriye vermek zorundayız. Çünkü artilleri eksiğiymiş. Bak diğerlerinin üretimi seviyede duruyor şu an. Güzel gidiyor. 8 birimden 4 birim kaldı. Ve bunlar da savunmalı, bak seviyeler öldü. Yani biraz, biraz manpower'ım olsaydı da şey yapacağım. Aa, saha hastanesi aslında kurmak zorundayım ya. Yani tecrübe giderini azaltıyor. Kamyon 20. Bende kamyon kaç tane var? 80. Kamyon yetiyor aslında. Vallahi yapacak bir şey yok. Manpower anasını attık. Böyle. Hastane kuralım bari. Çünkü zaten şu an elimde şey savunma ekipmanı yetiyor. Var elimde. Oo. Bulgar hükümeti destekliyor. Gelelim birazdan. <laughs> Hızlıca gerektiği kadar insan nüfus almaya çalışıyorum. <laughs> Manpower çok önemli. Allah'ını seven manpower versin bana. Bak. Burası 300 veriyor. Burası 2 milyon gözüküyor ama burası değil tabii ki. Yani evet. Bayağı bir sıkıntı bölgede ama olsun. İnsan sayımız gelecek. Gelecek.
Arkadaşlar burada biz artık savunacağız. Ölümüne savunuruz var deli gibi, tamam mı? 7K yemişiz. Vurabilmiş miyiz adamlara? En son gözüküyor mu? Keşke vurabildiğim hasar gözükse. Çok mutlu olurum. Ama böyle bir ortam arasındayız. Yani gayet iyiyiz. İlerlememiz gerekiyor şuna. En alttaki. O yüzden buna basacağız hızlı hızlı. Şunu almamız güzel. Keşif artı veriyor. Keşif bonusumuz çok çok önemli bizim için şu anda. İki seviye topumuz geldi. Araştırma olarak da research'ümüz şu an bizim boş. Bununla beraber şununla da topçu hafif saldırısını destekleyerek biraz daha avantaj sağlayabiliriz diye umuyorum. Ufak biraz savaş görelim. Bütün savaş böyle gerçekleşiyor arkadaşlar. Sürekli olarak böyle fıt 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 gidiyor. Bize 7K vurmuşlar. Biz onlara hala vurduğumuz gözüm 50K'dan az vurmuşuz demek ki. Bakalım devam edeceğiz. Askeri dönüşümü veriyorum. Askeri fabrika dönüşümü veriyorum. Başka türlü çünkü bina yapamıyoruz burada. Bitti her şeyimiz. Baya baya iyi yani şu anda. Durum gayet güzel aslında arkadaşlar. 7K hala hasarımız var. 50K'nın altındayız. Böyle bir düzenin ortasında tam duruyoruz ve bizi yok edemiyorlar çünkü Luxemburg. 27 manpower. Ya. Zenginiz ha. Oh shit. We are going. Oyun bitti. Direndik. Luxemburg. Luxemburg. Her zaman kalbimdesin. Dan dan. Kendinize bakın. <laughs> Başka şeylere görüşmek üzere. İyi direndik. Belki başka bir gün dersiniz abi şu taktiği falan daha güzel olur. Onların hepsini deneyebiliriz. Sevgiye kalın, mutlu kalın ama önemlisi. Hoşçakalın. Luxemburg'u bir daha oynamak istiyorum. Evet, ilerleyen zamanlarda bir daha oynamak istiyorum. Ama yorumları yazın. Bay bay.